Kahramanmaraş'taki arkeolojik kazılarda kadın iskeleti bulundu. Türkoğlu ilçesindeki Domuztepe Höyü'nde Hacettepe Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Halil Tekin başkanlığında 15 kişilik ekiple yürütülen kazı çalışmaları devam ediyor. Çalışmalarda 7600 yıl öncesine ait olduğu değerlendirilen kadın iskeleti bulundu.
Burası geç Neolitik dönem diye tanımladığımız bilimsel söylemle, yani günümüzden yaklaşık 9000 yıl öncesine tarihlendirilen taş çağlarının son aşamasını temsil eden bir höyük yerleşimi. 2022 yılı buluntuları içerisinde bizim için çok dikkat çeken ve heyecanlandıran bulgu bugün saptamış olduğumuz bir iskelet. Erişkin olduğunu tahmin ettiğimiz bir bireye ait geç Neolitik döneme dair bir iskelet olması bakımından, yani bir mezar olması bakımından bizim için önemli. Çünkü bugüne kadar, yani biz 2014'ten bu yana kazdığımız hiçbir alanda böylesine bir mezara karşılaşmamıştık. Basit bir toprak gömü şeklinde karşımıza çıkıyor. Şu ana kadar henüz bir arkeolojik bulgu yanında yok. Bizim arkeolojide hoker dediğimiz tarzda gömülmüş. Yani anne karnındaki o rahimdeki görüntü şeklinde dizler karna doğru çekik, eller birleştirilmiş şekilde gömülmüş. Yön olarak baktığımızda daha çok kuzey, doğu, güneybatı istikametinde görülüyor.
Doçent Doktor Tekin ortaya çıkarılan yeni bulgunun özelliklerinden bahsetti.
Yine ölü gömme ile ilgili bizim için son derece değerli olan bir başka bulgu da yanında küçükbaş hayvanlara ait kemikler var. Bu da ölü yemeğinin olduğunu, yani ölümden sonra, vefattan sonra geride kalanların bir ölü yemeği düzenlediğini ve arta kalan kemikleri de düzenli bir şekilde mezarın içerisine bıraktığını gösteriyor ki bu da sonraları özellikle Anadolu'da ve Yakın Doğu'da pek çok yerde gördüğümüz geleneğin öncülü şeklinde karşımıza çıkıyor.